Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven R P yapacağız. Ee, bu oynayan var ya, benim hesap. Ben oynatıyorum şu an. Onun kucağındaki ise benim gerçek hesabım. Bakın. Şu an o beni aldı. Yani ben aldırdım. Şimdi birazdan başlatacağım. Mükemmel olacak. Tabii evi ee, bakalım ne yapalım. Bu durdu. He, sanırım no'lara bakıyorum. <laughs> Daha doğrusu bakıyorum ben. Ben bakıyorum. Aa, buraya getirdim. <laughs> Almıyor. Ben alayım galiba. Arkadaşlar ben eve alayım. Sonra vid kanka. Ne oldu yani ne? Ya bir şey diyeceğim. He de ne oldu ne oldu? Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Ne oldu? <laughs> Ne oldu kanka? Eve gir hadi. Ya bu mu yani? Allah'ım yapalım. <laughs> Çıkıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar video başlamışken siz de aşağıdan bir like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim. Allah'ım ya, bıktım bundan da. Bir de diyor denizin ortasına yapalım. Aa yaptık. Evet ne oldu? Allah'ım ya. Neyse şöyle çıkalım. Şimdi şu an ne yaptı? Hemen oturdun mu televizyonun karşı, karşısına? Evet. O hatta yayılım. Oh! İstersen te aha aç, harbiden açtım onu. Ha, televizyonu niye açıyorsun? Ya sana ne ya Allah'ım ya. Neyse. Ben aşağı iniyorum. Ne şöyle. Haberi olmasın da mangal yapacağım. İnşallah kokusunu almaz. Hep alıyor kokusunu. Biliyorsunuz arkadaşlar daha öncekinde de almıştı. Neyse artık konuşmayacağım. Hop hop. Oh mis abi. Mis mis mis. Oh oh oh. Ha bu koku da ne? Mangal mı lan bu? Dur bakayım. Evet mangal kokusu. Allah. Allah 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 Allah. Mangal oldum, mangal oldum, mangal oldu mu? Daha önce de öyle yapmıştın. Yeter ya. Aç gözlü. Mangal, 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 mangal. Tamam tamam oluyor. Olmazsa döverim. Ben gidiyorum şimdi. Hadi bay bay. Buraya yatıyorum yapacağım.
Tamam. Sen niye havuz açmıyorsun? Şimdi bu konuyu açma. Mangallar yanacak mangal. Yanında bir iki tane daha yapıyorum. Onları da yemeyeceğim, yapma. Tamam ya. Yes. Bak bak şunun keyfe bak. Ne var yani? Abi R P yapıyoruz. Tövbe. Neyse devam. Konku. He ne oldu gene? Söyle bak mangallar yanacak. Ne oldu he? Bana oradan bir kola getirsene. Ya git kendin al ya. İyi be tamam be tamam ya. Aç kapıyı. Ha bak çıkıyor çıkıyor. Neyse ben mangalları yapayım da yanmasın. Nerede şu kolalar? Ha burada. Aynen dolapta olur zaten. Nerede olacak ki? Ormanda mı? O şimdi dur şimdiden içmeyeyim. Ben şöyle bizimkinin yanına gideyim de. Mangalın yanında içerim. Geldim. Geldin mi? He tamam gel gel. Oh, jacuzzi'me de, jacuzziye de oturayım. Kolamı da içeyim. Oh. Oh. Yemekler oldu geliyor ama. Oldu mu? Ya daha yeni indim jacuzziye. Jacuzziye. Hmm. Gelmeyeceğim. Gelmezsen yemek yok ama. Hamburger falan yaptım gel. Gel bak ben geçiyorum. Senin hamburgerini de yerim. Nyam nyam nyam. Tamam ya keş ama şu anda kola getirseymişim. İyiymiş. Oturdum. Ne bitti kola. Nyam nyam. Nyam nyam. Adam gibi ya şunu. Nyam nyam. Nyam.
Sen nasıl yemek yeme terbiyesi bilmiyorum. Ona bilmiyorum. Oh. Oh. Vallahi eline sağlık. Mis gibi olmuş, ben duydum. Ne çabuk. Aslında ben de doydum. Çok fazla yiyince doyuyor insan. Hmm. Bitti yemeklerimiz. Hadi gel. Gel bakayım kucağıma. Niye? Tamam geldim. Sana şimdi mükemmel bir şey göstereceğim. Sürpriz mi? Evet evet sürpriz. Ne acaba, çok merak ettim. Göreceğim şimdi. Kapa gözünü. Kapattım. Ne yapıyorsun acaba? Hem de çok güzel bir sürpriz. Aç bakayım. Açtım. Ha, ne olmuş? Lan! Ben suya gelmişim ve köpek balığı var. İmdat! Gel be. Oo, bir de ağzını aç. Bir de gerçek bu. Kostüm sattı bunu. Abi yemeye çalışıyor tabii karaya gelemiyor. İmdat! Kanka neredesin? <laughs> İnandın mı lan gerçekten? Sen miydin? Evet. Demek bana artistlik yapıyor ne? Gel lan buraya. Demek beni korkutursun he. He, al sana al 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 al. Al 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 al. Demek bana artistlik yaparsın he. He, beni korkutursun he. Al sana al al al. Al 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 al. Hayırdır siz? Hayırdır sana? Hayırdır hayırdır. Al sana al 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 al. Hayırdır sana? Hayırdır hayırdır. Hayırdır tak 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 tak. Hayırdır sana ha? Hayırdır hayırdır. Hayırdır he? Hayırdır oğlum. Ölme, öldüreyim mi lan seni? Gel gel gel. Kö Gerçek köpek balığı yerse görürsün ha. Korkutmaya. Gel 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 gel. Al sana al, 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 al. En güçlü yumruğumu vuracağım sana. Hayır. Al bakayım. Vah.
Aha böyle uçarsın gidersin. Ha ne oldu? He? O ne oldu? Ne oldu? Artistlik yapmak neymiş gördün değil mi? He? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir de artistlik yapacağım mı? Hayır. Gel o zaman. Şimdi nereye? Gene mi? Hayır. Hastaneye gidiyoruz. Tamam. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oy koş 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 koş. Koş bitmedi koş. Koş koş bitmedi ya. İşte karaya çıktık. Senin yüzünden bak den denizin ortasına yaptırırsan olacağı bu. Neyse gidiyoruz şimdi. Ee, peki neden? Ne neden? O bir yere gidiyoruz dedi ya. Hastane gerizekalı, bak burada ne var? Oh, hamburger. Hastaneye gidersek vereceğim. Ne tamam. Şu gülüşünü de bir düzelt ya. Şehre doğru gidiyoruz. Keşke araba falan alsaydık. Araba falan da yok ki, gemi de yok. Köpek balığım var. O da tek kişilik. Hem o karaya nasıl çıksın? Bu araba mı? Doğru doğru. Doğru dedim. Neyse ilerliyorum. Birazdan bırakırım seni. Hastanede bakalım doktor neler diyecek. Biraz hızlı koşayım mı oğlum? Zaten yorgunum. Uykum var. Uyuyayım istiyorum Allah'ım ya. Diyor daha hızlı ol. Baksana akşam olmuş. Havaya bak. Tamam tamam istediğin gibi git ya. Ama eve gidince ben sana soracağım bana nasıl vurmaymış. Seni bir daha mı sakat bırakayım? Hayır. E o zaman. Ya tamam be. Ne gıcıksın. Gıcık. Kavgayı sen başlattın. Doğru o da doğru. Doktor. Doktor.
Kanka doktor dedi ki içeri girsin. Ee, ben bakacağım. Ee, içeride dur beklesin dedi. Tamam. İyisin ama değil mi yani? Bacağım falan biraz ağrıyor. Tamam. Yani doktor bey her gün onu mu kullanacağım? Bunu yani. İyileşene kadar doktor. E, tamam tamam. Arkadaşım en azından bana bir daha vuramaz. Vurur mu? Hı, tamam doktor bey. Kanka geldim. Geldim. Geldin mi? Evet. Ya bu tekerlekli sandalye mi kullanacaksın? <laughs> Evet. Aa ama gelsene, dur. Dur bakayım. Ben seni taşırım rahat rahat. Gel bakayım kucağıma. Ha, çok güzeldi. Woo! Kafamı vurma. Ah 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 ah. Vurma vurma. Kafamı vurma. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Başka Brookhaven R P videoları istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz başka videolarda. Çok gelmiyorum ama olsun. Bay bay. Sizi seviyorum.